Beş tahta bloğu bir kutuya koyabilir misin? Bu Penta in a Box adında eski bir bulmaca. Gördüğünüz gibi beş parçayı tabana kolayca sığdırabiliyorum ancak kapak kapanmıyor. Farklı düzenlemeler deneyebilirsiniz ancak size tüm parçaları doğrudan koyarsanız kapağı asla kapatamayacağınızı söylemek istiyorum. Peki çözüm nedir? Öncelikle bu parçayı kutunun altına yerleştirmeniz ve ardından artıyı sol tarafına yerleştirmeniz gerekir. L şeklindeki parça sağ tarafına yerleştirilir. Sonra dördüncü bloğu yukarıya yerleştirin. Beşinci parçayı doğrudan yerleştirirsek kutunun kapanmadığını göreceksiniz. Kapağı kapatmak istiyorsanız kutunun kenarlarında hiç parça olmaması gerektiği gibi bir detayı hiç fark ettiniz mi? Peki kapağı kapatmanın bir yolu var mı? Hazırsanız cevabı gösteriyorum. Takip etmeyi unutmayın. Tek yapmanız gereken son parçayı kapağa yerleştirmek ve ardından kapağı kapatmak. Böylece bulmaca çözülmüş olacak. Bu bulmacayı beğendiniz mi?